Ayeti bitireyim. Hayli zaman geçti. Evet, size leküm, Arapça size dini şeriat yaptı. Bir misal arz ediyorum demiştim, namazı misal veriyordum. Namaz kılmanın Allah'ın emri olduğunu tasdik etmek nedir? Amenna, namaz Allah'ın emridir dediniz mi? Sizin sıfatınız ne olur? Mümin olur, mümin. Ha, bu adam mümin. Namazın farz olduğuna inanıyor. Amenna dedi. Namaz Allah'ın emridir diye inanırsanız buna iman denir. Unutmayalım. Sonra namaz Allah'ın emridir, yerine getirilmesini istiyor. Günde 5 vakit dedikten sonra, inandıktan sonra günde 5 vakit namazı bir fiil eda etmek durumunda eda ederseniz, günde 5 vakit namazı kılarsanız bu hareketinizin adı ne olur? İbadet olur. Bakın ibadet oldu. Deminki neydi? İmandı. Şimdi ibadet oldu. Bizzat ibadet oldu. Eylem haline geldi. Ameli salih oldu. Namaz zaten hiçbir özürle namaz kılmamak mümkün değil. Yani namazın özrü yok. La uzre lis-salati diyor. Namazın özrü yoktur. Bir kimsenin namaz kılmaması için 5 sınıftan birisi olacak. Unutmayın. 5 sınıftan birisi olursa namaz kılmayabilir. Başka bir sınıfı da yok zaten. Bir kimsenin namaz kılmaması için bir, sabi olacak. Sabi. Ne demek sabi? Çocuk yani. Bebek, çocuk. Bülûğa ermemiş. Sabi, sıbyan. Birisi sabi olacak. Adam sabi ise tamam namaz kılmaz. Ona bir şey diyemeyiz. İki, ne olacak ikincisi? Deli olacak, deli. Yani aklı gitmiş, yani tımarhanelik deli. Deli olursa namaz kılmayabilir. Çünkü onlar teklif kaldırılmıştır. Üçüncüsü ölü olacak, ölü. Ruhu çıkmış herif, öldü gitti. Ölüyse bir adam ha, ona namaz kılmaz. Üçüncüsü. Dördüncüsü kafir olacak. Çünkü kafirlerden namaz kılmazlar. Allah kafirlerden namaz istemiyor. Bunu biliyorsunuz. Kaç etti? 4 etti. Beşincisi komalık hasta olacak. Komaya girecek. Hani komaya girmek ne demek? Hiçbir şeyin farkında değil. Hiçbir şeyin farkında değil. Koma. Adam 10 gündür komada yatıyor diyoruz ama komayı biliyorsunuz ne olduğunu. Bu komalık adam olacak. Ya sabi, ya deli, ya ölü, ya kafir, ya komalık hasta olacak. Bu 5 sınıfın dışında namazın terkine hiçbir özür yoktur. Mümkün değil. Ha, bunlar bu 5 sınıftan olmadığı halde bu 5 sınıfa da dahil değil. Müslümanım diyor. Müslümanım diyor fakat namaz kılmıyor. Namazın da farz olduğunu kabul ediyor ama kılmıyor. Özür de yok. Niye kılmıyorsun sen ya? Deli misin yok, sabi misin yok, ölü müsün yok, kafir misin yok. Komada mısın yok, evinde keyfinde geziyor. Niye kılmıyorsun? O zaman 4 mezhebin biliyorsunuz. Üçüne göre Şafii mezhebine, Hanbeli mezhebine ve bir de Maliki mezhebine göre derhal öldürülür. Katledilir. Bu da ne olur? Bu da şeriat olur işte. Namazın Allah'ın emri olduğuna inanmak iman. Günde 5 vakit namaz yerine getirmek ibadet. Namaz kılmayanlara ceza vermek nedir? Şeriat ya. Şeriattır. Bakın. Bugün namazın şeriatı yok. Yani namaz kılmayanlar hiçbir cezaya uğramıyor.
Eskiden yani İslam hukukunun uygulandığı dönemlerde namaz kılmayanların ebediyen mahkemelerde şahitliği kabul edilmezdi. Bunu biliyorsunuz. Fasık olurdu çünkü. Şahitliği kabul edilmez, namaz kılmayanlar asla kız verilmezdi. Zaten Ebu Hanife'ye göre namaz kılan bir kızı namaz kılmayan bir erkeğe veremezsiniz çünkü diyaneten denk değildir ona. Nikah fasil olur. Nikah bozulur ama. O nikah sahibi olur. Namaz kılmayana kız vermezlerdi, namaz kılmayanlar şahit olamazdı, namaz kılmayanlar ortak etmezlerdi, namaz kılmayana dışlanırdı, dışlanırdı. Atılırdı toplum dışına. Kusmuk gibi, bağırsak gibi. Ama öyle bir devirde yaşıyoruz ki şimdi namaz kılanlar amir olamıyor. Namaz kılanlar memur olamıyor. Namaz kılanlar harp okulundan atılıyor. Namaz kılan astsubaylar ordudan atılıyor. Şu hale bak ya. Tam tersine döndü be. Yerin dibine bassın böyle memleket ya. Namaz kılan sicil alamıyor, rektör olamıyor. Namaz kılanlar ne demek? Sen nasıl namaz kılmayı zillet kabul edersin ya? Tam İslam'ın tersi. Ya bir memleket Müslüman deniyor ama namaz kılmak serbest deniyor ama hani nerede serbest? Namaz kılanlar adım adım askeri okullara takip ediliyor. Ve hiçbir yerde mescit açamıyorsunuz, cami açamıyorsunuz. Dairelerde, bakanlıklarda, askeri okullar. Mümkün mü secde edesiniz hele? Hani İslam serbestti, namaz kılmak serbestti? Anlayın yani, bunları bilmek zorundayız. Müslüman kalacaksak, Müslüman olacaksak, geleceğimiz İslam olacaksa bunları bilmek zorundayız. Mecburuz bunları bileceğiz. Bunlar gerçek, bunlar acı da olsa gerçektir yani. Demek ki namazın Allah'ın hükmü olduğunu kabul etmek iman, namazı yerine getirmek, eda etmek ibadet, namaz kılmayanlara ceza vermek şeriat oluyor. Unutmayınız. Üç mezhebe göre Şafii, Hanbeli, Maliki. Hanefi mezhebine göre biliyorsunuz Ebu Hanife'ye göre hapistir. Üç mezhebe göre katil, Ebu Hanife'ye göre hapis cezasıdır. Hapse alınır. Hapiste en az 3 gün, unutmayın, en fazla 10 gün mühlet verilir. Ha, hapishaneye de aldı da ye kebabı yat aşağı yok. Öyle yapmak da yok. Milletin yemeğini yemez orada beynamaz beynamaz. Mühlet verilir. Niye namaz kılmadığı sorulur. Eksikleri giderilir diye Ebu Hanife. Şüpheleri giderilir, bilgisi okutulur, mevzu anlatılır kendisine, başlatılır. Başlamasa o da öldürülür derhal. Olmaz öyle şey. İşin şeriatı böyledir yani.